Valorant'ın Hikayesi serisinin önceki bölümünde Kıvılcım bölümünde oyuna eklenen 3 ajan ve 2 haritadan bahsetmiştik. Bu bölümde ikinci bölümleriyle birlikte oyuna eklenen Yoru ve ikinci bölümün ikinci ajanından bahsedeceğiz. Ayrıca şu samuray olayına da göz atacağız. İyi seyirler. İlk olarak Yoru karakterinden bahsedeceğim. Yoru Japonyalı bir ajan. Kendisi Radiant etkileşimi sayesinde boyutlar arası yetenekler kazanıyor. Fark ettiyseniz Yoru herhangi bir yeteneğini kullanacağı zaman eliyle bir portal açıyor ve yeteneğini oradan alıyor. Ve ultisini kullandığında ise bu sefer oradan yetenek almak yerine kendisi direkt o boyuta gidiyor. Ve bir süreliğine bizim boyutumuza görünmez oluyor. Kendisi Kingdom'dan nefret eden karakterlerden biri. Ve ayrıca Icebox haritasının gelişinde duyurulacak karakterimiz de kendisi. Ancak Icebox haritası erken bitirildiğinden kendisi, yani Icebox haritası erken geldiğinden Yoru'yu orada göremedik. Yoru'nun karakter kontratında bulunan kartlardan birine bir gemi görüyorsunuz. Bu gemi Icebox haritasından. Icebox'ın B tarafında baktığımızda bu gemiyi görüyoruz. Bir olay sonucu Yoru'nun kartındaki gemi kaza yapıyor ve bu gemi oluyor. Belki de bu gemi Kingdom şirketinin bir gemisi olabilir. Kingdom tesislerinde Radiant taşıyor olabilir. Bir diğer ihtimal ise geçen hikaye videosunda bahsettiğim samuray ile bir ilgisi olabilir. Hatırlarsanız A bombalama alanında bir samuray heykeli vardı. O heykel ikinci bölüm güncellemesiyle birlikte parçalandı ve bu hali aldı. Yani samuray oradan çıktı. Bu samuray muhtemelen ikinci bölümde gelecek ikinci ajanımız olacak. Bir iki gündür YouTube'da yeni ajan videoları dönüyor. Bunların hepsi de aynı olayı aynı gün kendileri keşfetmiş. Ne kadar inandırıcı değil mi? Nasıl oluyorsa herkes aynı gün ama kendileri keşfediyor. Adam diyor ki uzun araştırmalarım sonucu şunun şu değil de şu anlama geldiğini falan filan buldum diyor. Ne hikmetse bu araştırmacı gazeteci Valorant içerik üreticileri Central adlı bir Twitter kullanıcısının paylaşımı ve Valorant Hub adlı bir YouTube kanalının yayınladığı videodan sonra gerçekleşiyor. Bizim güzide Türk Valorant YouTuberlarımız bu iki içeriği birleştirerek kendi tezlerini yazdıklarını iddia etmişler. İlk önce yeni ajandan bahsedelim. Yeni ajanlar bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere geldikleri sezonun öncesindeki savaş biletinde yer alıyor. Onlara özel bir kart bulunuyor. Reyna'nın geldiği sezonun savaş biletinde Killjoy'un tarıtı, Killjoy'un geldiği sezon Skye'ın kuşu, Skye'ın geldiği sezonda Yoru'nun maskesi vardı. Bu sezonda muhtemelen bir kart gelecek karakterimizle ilgili. Ama hangisi? Bunu bilmiyorduk. Az önce bahsettiğim Valorant Hub kanalı bir teori paylaşmış. Teoriye neden olan kart bu. Adı Dünyalar Arası Köprü Kartı. Bu kart teoriydi ancak ben bu içeriği hazırlarken teori olmaktan çıkıp kanıt haline geldi. Valorant bir iki ayda bir ajanların dengesiyle ilgili bir makale yayınlanıyor. Bu içeriği hazırlarken de bir makale yayınlandı ve artık çok fazla düellocu olduğundan ve artık bir kontrol uzmanı getireceklerini söylediler. Altı çizili yerlere dikkat edin şu anki ekranda çıkan görselde. Oyun tarzını kozmik bir şekilde değiştiren ve adeta tüm galaksiyi kontrol eden bir karakterden bahsediyor.
Galaxy kelimesi özellikle vurgulanmış. Demek ki dünyalar arası köprü kartı gelecek karakterimizle ilgili. Bu kartın bize ne anlattığını değinmeden önce bir diğer araştırmaya geçeceğim. İkisini birleştirerek anlatmak daha anlayıcı olmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu görsel oyuna geçtiğimiz günlerde tekrar eklenen gece pazarının görseli. Burada bizi ilgilendiren 3 şey var. Birincisi şu sağ üst köşedeki semboller, ikincisi arka plan deseni, üçüncüsü ise tarihin yanındaki GHA harfleri. İlk önce GHA'dan başlayalım. GHA, Gana'nın kısaltması. Nasıl Türkiye TR ise Gana'da GHA. Gece pazarı oyunumuza ilk kez gelmiyor. Daha önce geldiğinde de Japonya yazıyordu. Japonya'nın kısaltması vardı ve Japonyalı bir ajanımız olan Yoru oyuna eklenmişti gece pazarından sonra. Şimdi Gana'yı gösteriyor ve muhtemelen Ganalı bir ajanımız bundan sonra oyuna eklenecek. Şimdi ise şu sağ üst köşedeki sembollere gelelim. Ne hikmetse tam da Simpral adlı Twitter kullanıcısı bu sembolleri açıkladıktan sonra kendileri bulan Türk YouTuber'larımız, yani Türk Valorant içerik üreticilerimiz de dediği gibi bunlar Adinkra sembolleri. Adinkra sembolleri Gana'ya has değil, bir dilimsi gibi bir şey. Sembol ama böyle dil, dil anlamı da taşıyor falan, öyle değişik bir şey. Ama sadece biri Adinkra sembolü. Peki diğerleri ne diye soracak olursanız diğerleri de Gana kültürü ile alakalı şeyler. Bir Twitter kullanıcısı bunlardan bazılarını çözmeyi başarmış. Anlamlarını çözdükleri 3, 4 ve 5 numara olanlar. 3 numaralı olandan başlayalım. Bu Gana'nın yöresel kıyafetlerinden kente giysilerine ait. Kente giysilerinin desenler oluyor ve bu desenlerin de bir anlamı var. Bu desen kuraklık anlamına geliyormuş. Dünyalar arası köprü kartında da kurak yerler gözüküyordu kartın alt kısmında. Dördüncüye geldiğimizde kabullenmek gibi bir anlamı var şu şeklin. Kabulleniş gibi bir anlamı var. Beşinciye geldiğimizde ise Adinkra sembolü bizi karşılıyor. Bu sembol Adinkra kralını temsil ediyor ve otorite, liderlik ve karizmanın sembolü olarak biliniyor. Şimdi ise arka plan desenine gelelim. Arka plan desenindeki zikzaklar dünyalar arası köprü kartındakiyle aynı. Zikzaklar kente giysilerinin hayatın düz bir şekilde ilerlemediğini, sürekli karşımıza bir engelin çıkacağı anın anlamına geliyor. Şimdi gece pazarı görselini bırakıp sadece dünyalar arası köprü kartına odaklanalım. Yıldızlar falan filan görüyoruz. Kozmik şeyler diyebiliriz. Valorant makalesinde de böyle tanımlanmıştı. Kartta öne çıkan iki renk var. Altın rengi ve mor renk. Bu renklerin Gana kültüründeki anlamına baktığımızda ise altın sarısı hükümdarlığı, krallığı temsil eden bir renk. Mor renk ise kadınları temsil ediyor. Birleştirdiğimizde ise hükümdarlık soyundan gelen bir kadın karakter yeni ajanımız diyebiliriz. Bu ayrıca yeni karakterimizle birlikte yeni haritamızda olabilir. Ancak yeni harita eğer ki bu olacaksa burada bir kafama takılan bir soru var benim. Gana Afrika'dan bir ülke ve muhtemelen çöllü bir harita olacak. Oyunda zaten bir çöl haritası var. Bind haritası. Fas'ta geçiyor kendisi. Bir tane daha çöl haritası sanki klon hissi oluşturabilir. Ayrıca şöyle çılgın bir teori olarak imkansız bir teori de olsa aklımdan geçen bir şey. Bind'e C bölgesi eklenebilir. Ama baya mantıksız. Sadece bir saniyede mantıklı gelen fikirlerden de işte öyle bir fikir. Ama sanmıyorum, imkansız gibi bir şey.
Ayrıca ben haritanın gelmesi için daha erken olduğunu düşünüyorum. Ganalı ajan gelir belki. Diğer sezonda ise haritası falan gelebilir. Çünkü her bölümün başında bir harita getireceklerdi. Icebox erken gelince bu denge bozuldu, sıralama bozuldu. Bakalım ne olacak ilerleyen günlerde göreceğiz. O zaman içeriğimizi burada noktalayalım. Açıklamada bulunan Discord sunucumuza katılırsanız sohbet muhabbet edebiliriz. Ayrıca teşekkür ediyorum. Valorant hikaye videoları kanalın istatistiksel olarak en iyi videolarından oldular. 2020'nin 12 ayında kazandığım abone ve izlenme saati gibi şeylerin %33'ünü bir ayda kazandım. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their